120 bin böyle sahabi dünyaya İslam'ı yaydı. Yanlış duymadınız. 120 bin. Siz 150 bin deyin. Biz 1,5 milyar İslam alemi niye İslam'ı dünyaya yayamıyoruz, anlatamıyoruz? Gelin bunları düşünelim. Bizde yaşamayan bir İslam başkalarında hayat bulmaz ki. İbadetiyle, ticaretiyle, ailede, sokakta, çarşıda, pazarda nefsimize hakim kılmadığımız İslam başkalarında nasıl hüsnü kabul görebilir ki? İz nefseke thümme izin nas. Önce nefsinize vaaz-ı nasihat edin. Önce siz yaşayın, sonra başkalarına söyleyin. Bugün biz maalesef bu İslam'ı temsil vazifemizi hakkıyla yerine getiremedik. Hatta ve hatta kötü bir temsildeyiz. Onun için derhal bu kabahatı, bu günahı terk etmeli. İslam'ın ne idiğini ve nasıl yaşandığını en güzel haliyle her sahada gösterelim. Vallahi göreceksiniz o zaman İslam'a insanlar fevç fevç girecektir. Allah rızası için düşünün. Sizin ticaretinizi, sizin babalığınızı, kocalığınızı, komşuluğunuzu gören birisi Müslüman mı olur yoksa böyle Müslüman olacağıma olmayayım mı der. Eğer böyle derse vallahi hesabını veremezsiniz. Siz hiçbir şey kurtaramaz. İnsanların İslam'dan uzaklaşmasına vesile oluyorsak bunun hesabını veremeyiz. 120 bin sahabi kısa sürede İslam'ı dünyaya hakim kıldı. Devrin iki süper ülkesi İran ve Bizans tarihe karıştı. İran Hazreti Ömer döneminde Bizans'a Sultan Fatih'in İstanbul'u fethiyle. Rabbim bizi de hidayet üzere olan, başkalarının da hidayetine vesile kıldığı salihlerden eylesin inşallah.